yüz altıncı sorumuz Erdal, Berke ve Canan cevizleriyle e, aşağıdaki kuralları verilen bir oyun oynuyorlar diyor. Cevizlerin sayısı yukarıdaki şekilde verilmiştir. E, burada cevizleri saydığımızda yirmi tane, on sekiz tane ve on altı tane ceviz var. Elinde en çok cevizi olan kişi diğer iki kişiye birer ceviz veriyorlar ve iki adet ceviz de ortaya koyuyor. Yani dört tanesi gidiyor. Örneğin şöyle yapalım. E, Erdal, e, Berke ve Canan. Ne yapıyor? dört tane gidiyor değil mi? on altı. Bunlar birer artıyor. Yani on dokuz ve on yedi oluyor. Daha sonra en fazla olan bu dört tanesi gidiyor. İkisini ortaya atıyor. Birer tanesini buraya veriyor değil mi? E, on beş, burası on yedi, burası on sekiz. En fazla olan e, şimdi baktığımızda Canan oldu. Bu sefer Canan'ın on dörde düşüyor. Bu on altı, burası on sekiz oluyor. Sonra aynı şekilde bu on sekiz, e, dört tanesi gidiyor. Bunlar e, birer tane e, artıyor değil mi? Sonra bu e, dört tanesi gidiyor. Birer tane artıyor. E, yine baktığımızda ne oluyor? En fazla bu. dört tanesi gidiyor. Bunlar birer tane artıyor. Kaç kez tekrarlıyor? altı kez. Son durumdaki e, ceviz sayıları budur. E, bunlar diyor tek bir e, torbaya atılıyor. Bu torbadan çekilen cevizin Erdal'ın olma olasılığı. E, tümü kaç tane bunların? Baktığımız on altı, on dört daha otuz, on iki daha kırk iki. E, kaç tanesi Erdal'ın? on altı tanesi. Sadeleştirelim. sekiz bölü yirmi bir. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.